Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz. Bu akşam ajandamıza sinemanın gündeminden öne çıkanlarla başlıyoruz. Sevgili seyircilerimiz, sinema severlerin on üç yıllık bekleyişi sona eriyor. on altı Aralık'ta vizyona çıkacak Avatar Suyun Yolu'ndan yeni fragman yayınlandı. Dönemin sinema tekniklerini değiştiren ilk filmden tam on üç yıl sonra bir kez daha James Cameron'ın yönetmen koltuğunda oturduğu filmden yeni görüntülerle biz de Gece Gündüz'e başlıyoruz. iki bin dokuz yılında vizyona giren ve dünyanın en çok hasılat yapan filmi unvanına sahip olan Avatar, Avatar bir süredir beklenen devam filmiyle geri dönüyor bir anlamda ve on altı Aralık'ta izleyiciyle buluşacak olan filmin süresinin üç saat on dakika civarında olduğu açıklandı. Bu arada iki bin dokuz yapımı Oscar ödüllü ilk film Avatar yirmi üç Eylül'de yeniden vizyona girmişti. Film on milyon doları A B D'den olmak üzere dünya çapında otuz nokta beş milyon dolar hasılat yaptı. Dolayısıyla devam filmi için hayli heyecanlı bir geri sayım sü- sürüyor ve işte yeni görüntülerle biz de devam ediyoruz.
We cannot let you bring your war here.
Outcast. That's all they see.
I see.
Ve bir diğer kült olmuş filme dair haberimiz bin dokuz yüz seksen iki yapımı Steven Spielberg imzalı E T'nin maketi açık arttırmaya çıkıyor. Anlaşılan o ki Spielberg'ün beyaz perdede devrim niteliğinde kabul edilen filminin orijinal öğeleri hala açık arttırmaların gözdesi ve orijinal model için üç milyon dolar bekleniyor.
E T phone home.
Bir grup uzaylı dünyayı ziyaret eder ve aralarından birini bu yabancı gezegende unutur. Bu uzaylı yaratık on yaşındaki Elliot tarafından bulunur. Kısa bir süre içinde iletişim kurmaya başladıklarında ikisi arasında farklı bir arkadaşlık doğar.
I'll be.
İlk gösterimi kırk yıl önce yapılan ve seksenler kuşağını derinden etkileyen E T, sinema dünyasının kült filmleri arasında sayılıyor.
Steven Spielberg'ün sinema dili ve John Williams'ın müziklerinin beyaz perdede devrim yarattığı filmin orijinal ögeleri hala açık artırmaların gözdesi. Başrollerini Henry Thomas ve Drew Barrymore'un paylaştığı Altın Küre ve Oscar ödüllü E T'nin orijinal mekanik modeli Icons and Idols Hollywood adlı müzayedenin bir parçası olarak satışa çıkıyor. Maket seksen beş hareket noktasına sahip ve on iki profesyonel animatör tarafından çalıştırılmıştı. Bir mühendislik şaheseri olarak kabul edilen aslen İtalyan özel efekt tasarımcısı Carlo Rambaldi tarafından yapılan maketin üç milyon dolara satılması bekleniyor. Müzayedede satışa çıkacak filmin diğer ögeleri arasında Spielberg'ün E T tasarımını onaylaması için yapılan orijinal bir E T maketi de bulunuyor.
Sinemada vazgeçemediklerimizden söz ederken sıra dışı rollerin oyuncusu Tilda Swinton bu kez aynı filmde hem bir anneyi hem de o annenin kızını canlandırıyor. Biz de yeni filmine dair ve Tilda Swinton'ın başkaca rol aldığı filmlere dair kısa bir yolculuğa çıkalım istiyoruz.
Mom, we're here. We'd like to check in, please.
My mother has a relationship with this house. She was here when she was young.
altmış iki yaşındaki İngiliz oyuncu Tilda Swinton, The Eternal Daughter isimli korku filminde hem bir anneye hem de o annenin kızına hayat veriyor.
There was a sound, I'm sure other people have mentioned it to you. Mom?
That's strange, because nobody else has mentioned anything at all.
Dünya prömiyerini Venedik Film Festivali'nde yapan ve Swinton'ın performansıyla büyük övgü alan filmin yapımcıları arasında usta yönetmen Martin Scorsese de bulunuyor.
The longer we're here, the more it comes back.
Joanna Hogg imzalı film, gizemli bir geçmişin musallat olduğu eski aile evlerine döndükleri zaman yıllardır saklı kalan sırlarla
What kind of dream?
Mistakes prompted memories.
yüzleşmek zorunda kalan bir anne ile orta yaşlı kızının hikayesini konu ediyor.
These stories.
Some of them are uncomfortable.
Tilda Swinton, uzun boyu, kemikli yüzü ve maskülen tarzıyla hem dünyanın hem de yönetmenlerin dikkatini çekti. Çirkin olmak ya da kılıktan kılığa girmek onun için hiç de sorun değildi. Yer aldığı onlarca filmin çoğunda sıra dışı karakterlere hayat verdi. Amerikan sinemasının asi yönetmeni Jim Jarmusch'la çalıştığı iki filmle adından söz ettirmeyi başardı.
iki bin dokuz yapımı The Limits of Control'da eski filmleri seven Blondie'yi, iki bin on üç yapımı Only Lovers Left Alive'da yeryüzünün en karizmatik vampiri Eve'i canlandırdı. Birbirinden absürt karakterlerin, mekanların ve renklerin kullanıldığı The Grand Budapest Hotel'deki Madame D rolüyle ne kadar ileri gidebileceğini gösterdi.
Well, I can't put it into words, but I feel it.
Well, for goodness sake, th- there's no reason for you to leave us if you'd rather.
Come with me.
Modern dünya eleştirisi Snowpiercer'daki Bakan Mason karakteriyle zalim ve sevimsiz bir kadına dönüştü.
Chaos. This, see this? This is death.
iki bin on altı çıkışlı Doctor Strange'le Marvel dünyasını ziyaret etti.
This doesn't make any sense.
Not everything does.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yapımı İtalyan korku filmi Suspiria'nın yeniden çevriminde yaşlı bir erkeğe dönüşen Swinton, görenleri hayrete düşürdü.
Tilda Swinton dosyamızı Ceren Ala yazdı. Ve devam ediyoruz önemli bir müzayedeyle. Cumhuriyet tarihinin ilk borç senedi açık arttırmayla satışa çıktı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında İsveç'te bir firma, firmaya tren alım bedeli olarak ödenen ve Cumhuriyet tarihinin ilk borç senedi kabul edilen e, bu senet online müzayedeye çıktı.
Cumhuriyet tarihinin ilk borç senedi açık artırmayla satışa çıktı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında İsveçli bir firmaya tren alımı bedeli olarak bir milyon dört yüz yetmiş beş bin altın dolar karşılığında yazılan senet sıfır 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 bir numarasıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk borç senedi olma özelliğini taşıyor.
bin dokuz yüz yirmi yedi yılına ait Genç Cumhuriyet'in e, ilk borç senedi olması, olma özelliğini taşıyor. Zamanda bin dokuz yüz yirmi yedi yılında İsveçli bir firmaya üç adet veriliyor. Fakat bizim müzayedemize satışa çıkan senet sıfır sıfır bir numaralı senet olması açısından oldukça önemli. Yani bu da şu anlama geliyor ki Cumhuriyet'in ilk borç senedi ve bunun ilk finansal dokümanı olduğu anlamına geliyor.
Osmanlı'nın en büyük kağıt para kupürü Sultan Reşat dönemi bin lirası da bir milyon dört yüz bin Türk lirası başlangıç fiyatıyla açık artırmaya çıkanlar arasında.
Bunun özelliği döneminde bin adet Reşat altınına eşdeğer olması. bin adet Reşat altınına eşdeğer olması günümüzde bunu, e, yaklaşık altı buçuk milyon lira gibi büyük bir, e, değere sahip kılıyor ki bunu da dönemin alım gücüne hesapladığınızda neredeyse bir mahalle satın alabildiğiniz büyük bir, e, ve pahalı bir banknot olduğunu söyleyebilirim.
kırk dokuzuncu Online Nümizmatik Müzayedesi altı Kasım'a dek sürecek.
seksen bir ilde yirmi yedi ressamla gerçekleştirilmesi planlanan Sessiz Çığlıklar başlıklı resim sergisinin ilki sanatseverlerle buluştu. İstanbul'da açılan sergide yirmi yedi sanatçı kendi gözünden şiddeti tarif etti. Sergi kadına, çocuğa, erkeğe, gence, yaşlıya, hayvana, kısaca her türlü canlıya, fiziki ya da sözlü şiddete hayır diyor. Sevgili seyircilerimiz, geçirdiği beyin kanaması sonucu yoğun bakımda tedavi gördüğü sırada hayata veda eden altmış beş yaşındaki tiyatro sanatçısı Rıza Akın için Atlas Sineması'nda tören düzenlendi.
Ben bu dünyada bir tek şeyi kaybetmek istemem. Dostlarımı.
altmış beş yaşında hayatını kaybeden sanatçı Rıza Akın için Atlas Sineması'nda bir tören düzenlendi. Törene sanatçının iki bin on dokuz yılında evlendiği Japon eşi Miho Shimotashiro, vefat haberini ilk paylaşan meslektaşı Menderes Samancılar, Nur Sürer'le Beyoğlu Belediye Başkanı Haydar Ali Yıldız katıldı.
Çok değerli bir oyuncuydu. İnsan olarak çok değerliydi. Hem çok Adana'dan da eski arkadaşımız, meslekten de arkadaşımız oldu, yıllar geçti. İyi bir gazeteciydi. Deriz ya, yeri dolduramayacak arkadaşlarımızdan biriydi. Acımız, üzüntümüz sonsuz yeğenim işte. Hayat böyle.
Usta oyuncunun cenazesi memleketi Adana'da toprağa verilecek.
Mustafa Horasan'ın tabloları Caddebostan Galeri on bir on yedide sergileniyor, sanatseverlerle buluşuyor. Sergi Horasan'ın insan ruhunun sayısız haline birbirinden farklı yaklaşımlarla, tekniklerle ve psikolojilerle yaklaştığı yapıtlarından oluşuyor. Horasan'ın özel bir seçkiyle çok sesli bir anlatım üreten sergisi yirmi Kasım'a kadar Caddebostan'daki Galeri on bir on yedide izlenebilir. Akaretler Sıra Evler'in ev sahipliğinde gerçekleşen Art Weeks Akaretler'in yedinci edisyonu başladı. Anna Laudel, Doğançay Müzesi, Pilevneli, Sanatoryum ve Taksim Sanat gibi dünyanın ve Türkiye'nin önde gelen galerilerinin yer aldığı etkinlik, sanatçıları ve izleyicileri bir araya getirerek sanatı erişilebilir kılmayı hedefliyor. Galerilerin yanı sıra koleksiyoner sergileri ve bağımsız sanatçıların eserlerinin yer aldığı ücretsiz etkinlik on üç Kasım'a dek devam edecek.
Sevgili seyircilerimiz, Hollywood'un en güzel kadınlarından biri. Rol aldığı filmler ve hayat verdiği karakterlerle sinema severlerin her daim hafızasında. Evet, Sharon Stone'dan bahsediyoruz. altmış dört yaşındaki oyuncu hayranlarına seslendi ve Sharon Stone bir kez daha vücudunun tümör tarafından sarıldığını ve ameliyat olacağını açıkladı.
Başka bir yanlış tanı ve doğru olmayan bir operasyon geçirdim.
Dünyaca ünlü oyuncu Sharon Stone, sosyal medya hesaplarından üzücü haberi böyle verdi. altmış dört yaşındaki oyuncu, yirmi bir yıl önce mücadele ettiği hastalığın bir kez daha vücudunu sardığını paylaştı. Stone, yakın zamanda aldığı bir yanlış teşhisin kurbanı olduğunu itiraf ederek ikinci bir doktordan görüş aldığında gerçekte vücudunda büyüyen bir tümör olduğunu öğrendiğini belirtti. Yaşadığı bütün olumsuzluklara rağmen iyimserliğini koruyan oyuncu mesajında kadınlara da seslendi.
Bu kez iki epidural aldım. Daha da kötüleşen ağrılardan dolayı ikinci bir görüş almaya gittim. Çıkarılması gereken büyük bir fibroid tümörüm var. Mutlaka ikinci bir görüş alın. Hayatınızı kurtarabilir. Tam olarak iyileşebilmek için dört ila altı hafta süresince dinleneceğim. İlginize teşekkür ederim. Her şey iyi gidiyor.
Tedavi süreci dört ila altı hafta sürecek olan oyuncu çalışmaya ara vermiyor. Sosyal medya hesabını da aktif olarak kullanan Stone, İbrahim Maluf'la ortak çalışması olan Our Flag isimli şarkıdan bir bölüm paylaştı.
Walk away, boy, 'cause we have something to say. Our country is not a toy. It's time to walk away, boy.
Şarkı ve klibi dört Kasım'da yayınlanacak.
Put your head down and walk. Walk on, mother. Walk.
Sevgili seyircilerimiz, Çukurova Devlet Senfoni Orkestrası şefi Orhan Şallıel, koronavirüs salgını temalı piyano konçertosu besteledi ve eser ilk kez Adana'da seyirciyle buluşacak.
Çukurova Devlet Senfoni Orkestrası şefi Orhan Şallıel, koronavirüs salgını temalı piyano konçertosu besteledi. Şallıel'in pandemi sürecinde iki yıl boyunca üzerinde çalışarak bestelediği koronavirüs temalı eseri Opus dokuz, pandeminin bütün insanlığı çaresiz bırakmasını ve o süreçteki derin acıları anlatıyor.
Ortada bir dolu acılar oldu. Bu eser o acıları da anlatıyor. Koronavirüsün bütün ülkeleri dolaşmasını anlatıyor. Bütün ülkelerin müziklerini açık büfe gibi göreceksiniz. Yani ilk önce Uzak Doğu'dan başlıyor, sonra İtalya'ya geçiyor, Avrupa'ya geçiyor, sonra Amerika'ya geçiyor. Hep dalgalar değişik ülkeleri değişik şekilde etkiledi. Ve ben de bunu bu eserde yazayım dedim.
Eser dört Kasım'da Adana Büyükşehir Belediyesi Tiyatro Salonu'nda sanatseverlerle buluşacak.
Böylece tamamlıyoruz Gece Gündüz'ü. Yeni günde buluşmak dileğiyle. İyi akşamlar diliyoruz.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.